Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Nuls diye bir uygulamamız var. Bu uygulamayı bir arkadaş tavsiye etmişti. Neyse, o arkadaş sağ olsun. Çok değişik. Burada işte bunun böyle bir tip böyle videolar izler yani isterseniz tabii yapabiliriz. Evet, bir dakika. Burada işte ilk önce ismimizi falan istiyor. Ne diyelim? Oyun kralı diyelim. Dur. Oyun kralı diye yazdık. Şimdi bizim böyle bir şeyimiz var. Ve burada hepsi bedava bu arada. Her şey bedava. 1 milyon tane, 2000, 20 bin tane. İlk olarak burada bunları da alacağız. Almadan önce bir nasıl desem size, nasıl desem, şimdi örneğin burada hiçbir şey yok. İstersem elmas alınabilir. Almayacağım. Nasıl yapacağız? Şöyle. Burada Brawl Pass var. Burada Brawl Pass'te işte ilk olarak isterseniz bir maç oynayalım. Burada bütün eski oyunlar var. Tavsiye eder miyim? Evet. Tek hesaplaşma. Shelly'miz var sadece zaten. Bir oynayalım. Çok değişik. Aynı şey değil. Farklı bir sürü kostüm de var. Göstereyim. İlk önce bir maçı oynayalım. Göreceksiniz. 10 kişi hayatta. Diğer modlar ama çok değişik modlar. Bu arada ben bunu birkaç dakika yapabilirim. Bilmiyorum kaç dakika yapacağım. Ama öyle. Yani bu arada siz nasılsınız? Ben iyiyim. Yani çok değişik. Her neyse. Sıfır kupa. Neyse. O zaman amacımızı söyleyelim. İzin verdik. Her neyse. Burada işte yeni sezon var. Her örneğin bir zamanlardan sonra bu tekrar yenilenecek. 0 saniye diyor. Yani her ay değişiyor sanırım. Tam bilmiyorum. Tam olarak. Her neyse. İsterseniz kötü bir şey varmış. Onu alalım.
Ay ben şarj ama ilk önce bir tane omega kutu açalım. Bir tane şöyle, bir tane de 10 tane şey. Büyük kutu. Bir. Ne çıkacak sizce? Frank çıktı bak küçük kutudan. Küçük değil de büyük kutu. Şimdi bir tane daha basalım. Hadi açtım. 3 177. Bir tane bir şey geliyor. Açıyorum, açtım. Colt geldi. Ender Savaşı açılıyor diyor. Kredi. Peki ya nasıl desem? Heh. Hani elmaslar ne işe yarayacak? Altın alabiliyorsunuz buradan. Örneğin buradan biri var işte. Onur diye yazarsa giriyor mu giremiyor, neyse. Öyle bir şey. Nos GG diye. 360 elması kadar alabiliyorsun. Örneğin buna ne işe yaradığını göstermek gerekirse burada 10 tane hop süper ender destansı geldi. Hop süper ender. Böyle böyle epic. Aa, bir dakika, bir şey gelmişti. Buna bakarız. Kaç tane oldu? Beşincisi falan sanırım. 6 olacak. 7 8. Oo. Elinden tamam. Diyelim ki büyük büyük kutu açmak istiyorsunuz. Mega kutu. Mega kutudan 3 çıktı. Bir şans daha verelim mi? Bir de burada küçük kutu var. O küçük kutu nereden geldi diyeceksiniz. Nasıl desem? Neyse. Anladınız siz. Bu arada örneğin profesyonel yok falan, bu oyunu indirebilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz.
I'm only here for the trophies.
Emzimiz yok ama bunun var. Bunu değiştirebiliriz. Yeni kostüm için bastık. Ha. Örneğin diyelim ki ücretsiz bir şey diyor ama. Ha, onlar. Diyelim ki şunu alalım. Tekrar giriş yapmamız gerekiyor. Çünkü bu sefer bir DP'lerini katladık. Yani maxladık. Yani niye maxladık? Ben de tam bilmiyorum ama hiçbir şey değişmedi. Neyse. Belki bir şey değişmiştir. Emin değilim. 100. Hemen aldık. Örneğin kit almak istediniz. Ama gerçek Brawl Stars'ta yok. Brawl Stars'ta yok yani. Gerçek Brawl Stars'ta yok diyelim. Direkt geliyoruz. Şimdi buna 699 elmas. Bizde 1 milyon tane var. Açıyoruz. Bunun banlanmamasının sebebi tabii ki değişik bir şey. Aynı sistem. Anladınız öyle. Düello. Bas. Biraz da bu modların içine oynayalım. Örneğin siz 2024'tesiniz. 2024'te ve daha yeni açtınız ve eski update'leri bilmiyorsunuz. Ben size göstereceğim, merak etmeyin. Allah. Boş dur. Heh, şimdi. Gelsin, hop vur. Çok iyi. Sanırım biz kaybedeceğiz.
Neyse. Bir tek kötü oynadım. Şimdi eski update'lerde örneğin boss savaşı vardı. Ya da sürpriz mod diye bir şey. Var mıydı hatırlamıyorum. Yoktu sanki. Ha, voleybol. Voleybol da çok iyiydi. Voleybolu da göstereyim. Voleybolda değişik. Yani ama böyle değildi sanki ya. Birazcık değişmiş. Yani biraz değişik. Yani ha, hatırladım. Oha. Bu Brawl Stars değil. Asla değil. Şimdi 100 tane ya. Baştan buradan gelip böyle dönüyor. Bir tek zor yani. Neyse. Kupa önemli mi diyorsunuz? Yok. Örneğin nasıl desem, Omega kutudan tekrar açalım. Belki güzel bir şey gelir. 9 çıktı. 9 çıktı bak. Omega 9'dan 9 çıktı. 7. Sizce kaçta parlayacak? Bence 4'te falan. 5 4 4'te parladı ama 3. Ben de 4'te dedim bu arada. Hadi bakalım, basıyorum. Bastım. Tik geldi. Oley. Poco geldi. Rosa geldi. Sizce diğerinden ne gelir? Nita. Bir tane de 10 elmas. Çok iyi. Bir daha basalım. Hop. 10 geldi bu sefer de. Hadi basıyorum. 9 8 7. Bence 3'te falan. 5 4 3 2. 2 de parladı bu sefer. Basıyorum. Bastım. El Primo.
Brock. Brock geldi. Çok iyi. Sizce efsane karakter çıkartır mıyız ana kutudan? Şimdi Süper Ender savaşı açılacak. Bu sefer de bu geldi. Hadi bakalım. Basıyoruz. Hop. 10, 9, 8. Yine bir şey geliyor. Hızlandıralım. Bence yok. Gelmedi bu sefer. Ha, 1. Sizce ne gelir? Oo, Barley geldi. Pı, git. Git. Seni sevmiyorum Barley zaten. Senin yüzünden kötü hayatım ki. Hayatımı kötüleştirdi yüzünden. Neyse. 10, 9, 8, 7, 6, 2, 1. Hiçbir şey gelmedi. Bu sefer de. Hadi. Bir şey gelsin ya. Bu arada diyeceksiniz ki hiper şarj nedir? Deneyelim. Basıyorum. Bastım. Hiper şarj geliyor. Ve Shelly'e geldi bu sefer. Benim bir daha basalım. Hop. Bu sefer Bula değil, Nita'ya geldi bu sefer. Hadi. 11 geldi bu sefer. 11. Ve bir şey geliyor. Basıyorum. Bastım. Neyse o da güzel. Yeni bir karakter. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Boş. Çok kötü. Bu kadar da değil. Daha neler var neler. Diyelim ki nasıl desem diyelim ki örneğin nasıl 100 buradan geldi. Örneğin bunu açabilmek için onları falan alıyoruz.
Örneğin bunu açtık. Rico'yu. Efsanevi karakter geldi şu anda. Şimdi bu sefer de bunu açacağız. Bunu açabilmek için direkt ya da değiştirebiliyoruz. Örneğin Berry'i ya da bunu değiştirebiliriz. Ya da şunu alalım hemen. Hem o kostümü de göstermiş olurum. Nasıl fikir? Bence iyi.
I'm only here for the trophies.
Niye bu kadar kastı onu anlamadım. Neyse. Örneğin onun kostümünü deneyelim.
Oh, does someone here unfollow me?
Melody.
I'm only here for the trophies.
Bunu hiç görmediğimiz bir yani sürpriz mod diye bir şey. Ben de tam olarak bilmiyorum. Belki o zaman belki de yeni bir moddur. Şu anda 3'e tek. 3'e 3.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Çok değişik.
Gotta get rid of that smell.
Çok değişik bir mod bu arada.
I'm so gonna win everything.
Ben ilk defa gördüm. Keşke o yani bir tek dişke Spike gelmeseydi.
Oh, does someone here unfollow me?
Yanımda doğdu. Hayır koç. Ben hala olayı anlamadım. Yani demek ki 8 tanesi toplayan kazanıyor.
Hashtag tears.
Keşke kit alsaydım.
So overpowered.
Belki hallederdim de.
About this.
AFK bir arkadaş. Yapabiliriz.
Does someone here unfollow me?
Hadi.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag weird.
Çok değişik bir oyun. Gerçekten çok değişik. Ben bunu halledip hemen geliyorum. Tamam, kazandık.
Hashtag winning.
100. Oha.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Çok değişik demiştim. Demiştim ama yani. Neyse. Örneğin Emz'in diğer kostümünü de göstereyim. Örneğin orada istediğimiz savaşçıyı açabiliyoruz. Ya da direkt 1000 krediyle de açabiliyoruz. Burada size göstermediğim Brawl Stars'ta bir karakter yok gibi. Sanırım yok. O yüzden 1000 kredi mi alsam? Evet. 1000 kredi alayım. Alıyorum. 1000 kredi. Aldık. 10 elmas. Bir dakika ya, başka bir tane daha Emz'in kostümü yok muydu lan? Bir dakika, nasıl? Nasıl ya? Ölümsüz. Hop al. Ha, buradan mı ki acaba? Evet. Burada. Renk seçeneklerini de göstereyim.
I'm only here for the trophies.
Gerçek oyunda tabii. Gerçek oyunda tabii değil. Burada sadece gösterebiliyorum.
I'm only here for the trophies.
Şimdi örneğin bunu seçelim. Seçmeyelim. Evet. Bu sefer başka modu seçelim. Bizim mod boss savaşı var. Boss savaşını isterseniz bununla oynayalım. Bir de buradan da güzel bir kostüm seçelim. Bizde olmayın. Oha. Biliyorsunuzdur bunu. Bununla alakalı da video gelmesini istiyorsanız gelebilir. Bu oyunla alakalı kostüm. Clash Royale tabii ki.
Ama bu olmaz. Çünkü o zaman telif yiyebilirim. O yüzden bu daha mantıklı. Ve onu kaldırayım, bir saniye kaldıracağım. Kral olsun. Bunu alalım. Şimdi seçelim. Şimdi seç. Heh. Tamam. Seç. Seçtik. Hadi bakalım. Bunu maxlamayacağım. Çünkü o zaman hiper şarjını falan görürsünüz falan belki. Bu yüzden bu videoyu da seyredemezsiniz. No, zorluk normal şu an. Ya aynı. Aynı, sadece bir tık daha farklı gibi. Bu arada bir dakika, kostüm böyle deprem gibi bir şey çıkartıyor. Bu da altın çıkartıyor. Yuh. Aynısı. Aynısı. Tıpkısının aynısı bu arada. No. Hemen de bunu bitirip geliyorum. Neyse, kazandık. Son olarak da tabii Spike açalım. İsterseniz. Bir modunda bununla oynayalım. Bu niye bu kadar yavaş geliyor, ben anlamadım. Efsanevi olduğu için olabilir belki. İkinci efsanemiz kendisi zaten. Şimdi Süper Ender açılıyor.
Jess will kiss it.
Öyle. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir dakika, bu ne? Bir dakika. O zaman bunun hepsini alalım. Eğer bunun videosunun devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere ve de bay bay.